Durmadan tören üstüne tören yaptım sizin için. Unutma. Benim de yılan kristalinde payım vardı. Ve sen Yamini, 5 katilin içinde en akıllıları sendin. En açık göz olanları sendin. Katillerin en kötüsüydün. Onların lideriydin. Kristali kimin aldığını nasıl fark etmedin? Yılan kristalini bir yılana verdin. Ve onun bir yılan olduğunu anlayamadım bile. Anlamıyorum. Ya aklını kaçırdın ya da artık zeki değilsin.
Guruma, bu yılanlar çok uyanık, çok zeki. Sen onlara gününü gösteremezken ben ne yapabilirim? Sayısız kere bu yılanlara saldırdın. Sen onları öldüremezken ben ne yapabilirim? Hadi anlat.
Sen bir şey yapamazsın Yamini. Sen bir belasın. Bütün tehlikelerden bir şekilde kurtulmayı başarıyorsun ve ben ne yapabilirim diye işin içinden çıkıveriyorsun.
Guruma, sen de biliyorsun. Yılanlar çok güçlü. İstedikleri şekle girebiliyorlar. Hatırlasana, bir keresinde senin şekline bile girdi. Artık herkese o acaba yılan mı diye bakıyorum. Aileme her baktığımda onların içinde sanki birer yılan var sanıyorum. Artık ayırt edemiyorum kim yılan kim insan. Karşımdaki yılan mı yoksa insan mı diye düşünmekten gerçekten kafayı yiyeceğim.
Sen nasıl bir korkaksın Yamini? Umarım sen yılan değilsindir. Ha? <laughs> Evet. Sen yılansın. Ben de yılanım. Kocan yılan. Çocukların yılan. Hepimiz yılanız. Hepimiz yılanız. <laughs> Ama artık bu sona ermeli. Kesinlikle bitmeli. Ama bunun için bir tek çözümüm var.
Nasıl bir çözüm Guruma?
Kristali bulmak için gizli silahım var. O da oğlun Ritik. Ve benim de kendi silahım var. Yılanları bulacak bir şey. Silahım yılanları bir anda bulacak. O da bir yılan.
Öyle mi? Kim o?
Sürekli senin işlerinle uğraşmıyorum güzelim. Kendi güçlerimi kullandım. Bir yılan yap. Benim yılanım. Benim. İşte o geliyor.
Baksana Yamini.
<laughs> Yenge.
Yenge. Biz de abime eşlik ediyorduk.
Evet.
Ama biz gidelim. O artık senin.
<laughs> Görüşürüz.
Ritik senden bir şey yapmanı istemiştim.
Biliyorum. Babamla ilgili. Görmedin mi? Benim öldüğümü duyunca ne hale gelmiş. O beni çok seviyor. Ondan şüphe edemem.
Ritik, yılan kristalini aileni korumak için buraya getirdin değil mi? Sana öyle söylemiştim. Şimdi git. Git ve kristalin nerede olduğunu sor. Eğer dürüstse kristali neden sat?
Kristali sattım. Sen ne dedin? Telefonla konuşurken yarım yamalak duymuşsundur. O yüzden şüphelendim.
Ritik güven bana. Bana inan. Gerçekten beni seviyorsan o zaman bana inan. Aşkımız bizim...
Aşkımız. Şimdi beni ikna etmek için olmayan aşkından bahsediyorsun. Sen neden bahsediyorsun Şivan? Sen beni asla sevmedin. Benden nefret ettin. Sürekli senin aşkını aradım. Ama sen hep geri çevirdin beni. Hayır Shivanya. Aşkımız tek taraf. Ben seni sevdim. Bir umutla. Sen de bir gün seversin diye. Ama hayır. Sen sadece duygularımla oynadın. Başka bir şey değil Shivanya. Aşkımızdan bahsetmesen iyi olur. Babamı sorgulamayacağım. Sen şüphelenmeye devam et.
Ritik, seni özel biriyle tanıştırmak istiyorum. Amerika'daki bir arkadaşımın kızı. Bir süre bizimle kalacak. İşte bu benim oğlum, Ritik.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Mayuri.
Ve bu da onun karısı.
Merhaba. Benim adım Mayuri. Seninki ne?
Shivanya.
Siz konuşun, ben geliyorum.
Aa, Shivanya. Masallardaki gibi.
Benim adım Mayuri.
Mayuri tavus kuşu mu demek?
Evet, neden? Yoksa sevmez misin?
Sevmek mi? Hem nefret hem sevgi diyelim. Ama yılanlar nefret eder. Özellikle de dişi yılanlar nefret eder. Niye biliyor musun? Çünkü birbirlerinin kurnazlıklarını çok iyi bilirler.
Evet, dostlarından çok düşmanlarını düşünürler.
Hayır. Dostlarını düşmanlarından korurlar.
Hadi yenge, lütfen benimle gel. Arkadaşlarım burada, seni tanıştırmak istiyorum. Lütfen gel. Hadi.
Bu arada sen evli gibi görünmüyorsun.
Neden? Evli adamlar alnına mı yazdırıyor?
<laughs> Öyle demedim. Yani öyle demek istemedim. Çok yakışıklısın. Her kadın içinden senin bekar olmanı diler. Emin ol. <laughs> Şaka yapıyorum. Ne yapıyorsun?
Laflıyor.
Tamam. Şimdi ikimiz laflarız.
Ben içeri bakıp geliyorum.
Mayuri gelmiş. Artık planımı uygulayabiliriz. Adı Mayuri.
İnsan hayatını iki şey yönetir. Aşk ve nefret. Ve dertlenmek için de öyle. Ya birine çok derinden aşıksındır ya da biri seni derinden yaralamıştır. Uzun zamandır seni izliyorum. Neden bu kadar üzülüyorsun? Sebebi ne? Biri seni incitti mi yoksa aşık mısın? Neden bu kadar çok dertlisin sen? Ne oldu? İstersen acını ben dindirebilirim.
Öyle bir şey yok.
Sen ister anlat, ister anlatma ama seni seven anlar. Aşk işte. Tamam. Duygularını paylaşmıyorsan bari içeceğini paylaş. Modern birisin. Göründüğün gibi değilsin. Yani olman gerektiği gibi görünmüyorsun. Daha etkileyici ol.
Herkesin bir çekiciliği vardır ama onu göstermelisin. Ben Amerika'da modacıyım. Artık tanıştığımıza göre sana biraz moda tavsiyesi verebilirim. Şimdi çekici ve yakışıklı oldun. Harika. Ah! Ay çok çok üzgünüm. Ben temizleyeyim.
Hayır, sorun yok. Ben temizim.
Ne yapıyorsun öyle? O benim kocam.
Öyle mi? Kocan iyiymiş. Ama onu öyle görünce üzüldüm doğrusu. Hüzünlü görünüyordu. Bana öyle geliyor ki kocan seninle pek mutlu değil.
Ne demek istiyorsun?
Ne duymak istiyorsun?
Senin nasıl biri olduğunu.
Öyle mi? Yağmur mevsiminde yağmur altında dans etmek. İşte ben bunu yapacak biriyim. Yağmur altında hislerimi dışa vurmak. İşte ben böyleyim. Bu kadar deliyim. Ben sınır falan tanımam.
Bu delilik, bu gurur, bu kibir iyi değil. Geri dön. Geldiğin yere geri dön.
Ben geldiğimde mevsimler değişir. Emin ol. Peki ya geri dönmezsen? Bu arada kocana ne yaptın böyle? Ona çok acıdım. Sadece onu neşelendirmeye çalıştım. Sakinleşmesine yardım ettim. Sakin ol. Bu yağmur mevsimi aşkın mevsimi olacak. Emin ol.
Beni duymadın mı? O benim kocam. Benim hayat arkadaşım. Sakın sınırı aşma.
Sınır mı? Ben haddimi bilirim. Aslında bende sınır falan yoktur.
Ben de sakin olmayı bilmem. Bir sinirlenirsem o zaman kimse beni sakinleştirmeyi başaramaz.
Kocanın kalbini kırmışsın. Daha kötü ne yapabilirsin?
Senin gibi insanlar aşkla ilgili bir şey bilmez. Bazen insanlar hemen arkadaş olur. Ama seninle...
Seninle aramızda eski bir düşmanlık var gibi.
Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim şu ki yakında düşman olacağız gibi görünüyor.
Anladım. Senin amacın da bana hiç iyi görünmedi. Kocama göz dikmişsin.
Eğer kocanı seviyorsan onu niye kendinden uzak tutuyorsun? O zaman uzaklaşmaz.
Dinle. Sen misafirsin. Misafir gibi davran. Yoksa senden hemen bu evi terk etmeni isteyeceğim. Anladın mı?
<laughs> Daha yeni geldim ve aşk büyümü de getirdim. Ve kimse aşk büyüme karşı koyamaz.
Basit büyülerle nasıl baş edeceğimi biliyorum.
Ne oldu?
Ah.
İkiniz neden anlaşamadınız?
Ne mi oldu? Ne oldu ha? Sadece burada oturup seninle sohbet ediyordum. Ama karın buna alınmış biraz. Seni fazla sahipleniyor. Neden? Neyse, sonuçta partideyiz. Dans etmek istiyorum. Aa, dans edelim mi?
Sen git. Ben sonra gelirim.
Aa, tamam. Ben gittim.
Ritik yeter artık. Bu kadar yeter.
Neden? Neden bu?
Özür dilerim. <laughs> Buraya oyalanmaya mı yoksa görevini tamamlamaya mı geldin? Guruma'nın sana verdiği görevi başarabilecek misin? Dinle. Oyalanmayı bırak ve işine koyul. Kime baktığının farkındayım. Riti'ye bakıyorsun.
Bakışlarım tamamen hedefime kilitlendi. Yani avıma. Beni izleyerek gözüme kimi kestirdiğimi, avımın kim olduğunu anlayamazsın. Kimse anlayamaz. Ve kimin bakışlarımdan korkup tuzağıma düşeceğini. Yılan firavun faresinden korkar. Ama birçok insan yılanın başka bir düşmanı olduğunu bilmez. Bu düşman çok daha güçlü bir düşman. Çünkü bu düşman güçle değil, zekasıyla hareket eder. Keskin zekasıyla, tutkulu gözleriyle, baştan çıkarıcı. Hızlı adımlar, öldürücü darbeler ve harika bir dans. O dans ettiğinde bütün dünya hayranlıkla izler. Gurma beni iyi tanıyor. Beni buraya boşuna göndermedi. Kesinlikle görevimi tamamlayacağım. Mayuri. Benim adım Mayuri. Ormanların kraliçesi, yılanın baş düşmanı. Gurma beni çok iyi tanır.
Kim bu?
Mayuri. Tavus kuşu. Yılanların büyük düşmanı. Doğanın gururu. Tanrı'nın hediyesi. O kadar güzel ki insanlar hemen büyüsüne kapılır. O kadar akıllı ki düşmanını hemen ölüme gönderir.
Özellikle de yılanları. Yılanların yerini hemen bulur. Pençeler ve hemen öldürür. Güzel olmasına rağmen çok çirkin ayakları vardır. Ve o çirkin ayaklarını görünce o kadar çok sinirlenir ki öfkeden yeri yerinden oynatır. Sonuna kadar gider. Ve bu çok öfkeli halleri yılanlar için büyük tehdit olur. Mayuri. Bu tavus kuşu. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
Aa, bir tavus kuşu mu?
Evet. O da şekil değiştiren yılanlar gibi. Onu kendi güçlerimle hazırladım. Ona öyle yetenekler, öyle güçler yükledim ki o yılan asla kurtulamayacak. Hangi şekle girerse girsin onu bulacak. Ben her an, her zaman senin yanında olamam. Ama oğlum Mayuri artık yılanla o savaşacak. O yani Mayuri.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.